O T R T'ye hakkımızı helal etmiyoruz.
Adayımızın arkasındayız. Zindanda olsa da onu çıkarmaya kararlıyız.
O T R T var ya, hiçbir kelimeyi vermiyor.
Mücadeleyi sonuna kadar da sürdüreceğiz. Eninde sonunda o sandığı getireceğiz.
İmamoğlu'nun ne suçu var? T R T'de yayınlansın.
Bu tek adamı yollayacağız.
Yayınlansın, herkes görsün, herkes dinlesin.
Demokrasiyi kuracağız. Bu ülkede geleceğin iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Suçu ne, günahı ne? Herkesi içeri doldurdu.
Geleceğin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'dur.
Herkesin suçu nedir? Çoluğumuz, çocuğumuz işsiz, güçsüz. Herkes işsiz, güçsüz, emekli, kan ağlıyor. Emekliye ne veriyor? on dört milyon, on iki milyon veriyor. Ben emekliyim. Kaç para alıyorum? Yeter artık, yesin. Torunlarını sevsin, torun, torun. Sevsin, yesin. Çekilsin bir kenara. Sabrımızı taşırmasın, sabrımız taştı. Pazarlara geç, sokaklarda çöp topluyorlar, çöp, çöp. Bir gelsin de görsün. Halk ne çeki, halk ne çeki? Halk kan ağlıyor, kan. Yeter artık, yeter. yirmi senedir, yirmi beş senedir başta, yeter. Söyleyecek lafımız kalmadı.
Sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar.
Yeter. Çekilecek derman kalmadı, daha yeter, gelsin.
Rütbeler, ünvanlar savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar.
Başlasın gelsin, bir genç gelsin. Bir önersin. Gençlerin ne suçu var, gençleri içeri atıyor.
Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz.
Gençlerin hiçbir suçu yok. Gençlerin yanındayım. Bizim irademize şey koy, bizi sürtük etti.
Neresi bir hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz.
Bayanları sürtük etti. Yeter, gelsin.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Diyecek bir şeyim yok.
Kurtuluş yok tek başına ya hiç.
Diyecek bir şeyim yok.
Akla karşı kazanacağım. Milletin hakkını millete vereceğiz. Namus ve şeref sözü veriyorum ki ben bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım.
Emekli perişan, işçi perişan, öğretmenler perişan, öğrenciler aç, susuz gidiler okula geli. Yandaşları tatil edi, gezi, yiyip içip fakir de çöpte ekmek topluyor. Adalet bu mudur?
Mustafa Kemal'in askeriyim. Mustafa Kemal'in askeriyim. İmamoğlu'nun hiçbir suçu yok. Bütün belediye başları, bütün belediye başkanları susuz yere yatıyor. Derhal belediye başkanlarının çıkmasını isteriz. Bütün tüm, bütün gece baskını yapıyor, gündüz baskını yapıyor. Bunlara yok. Çocukları, altı yaşında çocuğu evlendirmek günah.
yedi yaşında çocuğu evlendirmek günah. Hangi tarihte yazar? Hangi Kur'an'da yazar ki altı yaşında çocuğu evlendiriyor? Talebelerin arkasındayım. O talebeleri Silivri'den çıkardık. Günahtır, günahtır. Onları çıkardın oradan. Hepsi çıkacak. Merak etmeyin. Özgürlük gelecek. Özgürlük gelecek. Özgürlük gelecek. İmamoğlu'nun ne suçu var? İmamoğlu suçu yok. Yoktur suçu. Suçsuz yere atıyor.
Haydi meydan!
Haydi meydan, haydi meydan, haydi meydan, haydi meydan. Hak, hukuk, adalet.
Ben bir makama değil, zorlu bir mücadeleye adayım. Tek derdim ve hayalim bu iktidarın yerle bir ettiği devlet yapısını, ekonomiyi, demokrasiyi, hukuku, eğitimi, sağlığı sizlerle birlikte inşa etmek. Benim bütün gücüm sizden geliyor. Bana güç
Pancarla, turpla hükümet yönetilmez. İmamoğlu'nun bir suçu yoktur. Hiçbir gün altmış iki gündür cezaevindedir. Bir an önce bırakılması gerekirdir. on dört bin lira emekli maaş alıyoruz. Bu ne olacak böyle? Bayram geldi, dört bin lira verecek. bin dokuz yüz on sekizde aldığımız bin lirayla bir koç alıyorduk. Şimdi koçun bir buzunu alıyoruz dört bin liraya. Bir koç, koç on altı bin liradır. En iyisini alalım deseniz yirmi bin liradır. Onun için emekliler sürünmeye mahkum etti bizi. E, e, öz, e, Tayyip Erdoğan geldiğinde altı sıfır attı paradan. Şimdi ne oldu? altı sıfırı geri koydu. Böyle ekonomi batmıştır. Bir an önce gitmesi gerekir. Özgür Özel'in sonuna kadar arkasındayız. İmamoğlu'nu da bir an önce içeriden çıkarıp Cumhurbaşkanımızdır.
Herhangi bir suçu yok. Adaletsizlik var, adaletsizlik. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir suçu yok. Adalet, adalet, hak, hukuk, adalet istiyorum.
Bu halkı durduramazlar. Tek bir şey istiyorum, o da adalet.
Ben elli dört yaşındayım. Daha böyle bir siyaset, böyle bir rezil bir ülke yönetim görmedim. Ekonomi bitmiş, çiftçi bitmiş. Ekonomi bitmiş, çiftçi bitmiş, emekli bitmiş, asgari ücretli bitmiş.
Varlığımla da
Yani kiralar almış başını gidiyor, adam Ekrem'de Ekrem. Yani Ekrem'den ne istiyor? yirmi üç yıl oldu, sen ülkeyi zaten yönetiyorsun, berbata getirdin. Bitirdin ülkeyi. Ekrem'e kafayı takmışsın. Yani biraz ahlak, biraz edep, biraz yani yazık, yani günah. Teşekkür ediyorum.
Ülkemizin huzuru için, adalet için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Torunlarımız için, gençlerimiz için, cumhuriyet için mücadele edeceğiz. Yani ülke bu kadar yoksulluk durumda, adam daha tutmuş Kanal İstanbul, Kanal İstanbul. Kimlere sattın sen burayı? Yani ekonomi bitmiş, sen Kanal İstanbul'a takıyorsun. İnsanlara dön, halkın içine in. Eğer düzgün bir siyaset, adil bir siyaset istiyorsan saraydan çık, halkın içine in. Teşekkür ederim.
İmamoğlu'nun gözlerinden öpüyorum. Her şey çok güzel olacak.
Abdullah Öcalan'a serbestlik var, şey var, Ekrem İmamoğlu'na niye yok? Terörist başı, elli bin kişi katili serbest bırakıyor. M H P meclise davet ediyor. Ama Ekrem İmamoğlu tutuklu, gazeteciler tutuklu, gençler tutuklu. Bu olmaz. Hak, hukuk, adalet. Bu zalime, bu zulümlüğe son ver. A K P'ye çağrı. Halkı ser, serbest bırak yani. Bu baskıyı bırak. Yeter bu baskıyı. Teşekkürler.
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımızdır ve onun özgürlüğü için buralardayız.
Haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan kim varsa onlar için mücadeleye devam edeceğiz.
Demokrasi ve adalet, hukuk istiyoruz. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Silivri'ye gönderdiğimiz tutsak olan Ekrem İmamoğlu'nu yanımızda istiyoruz. Suçsuz olduğuna inanıyoruz, güveniyoruz.
İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Milyonların umudu olan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun haksız hukuksuz yere içeride tutulması, diğer başkanlarımızın içeride tutulması bizleri fazlasıyla üzdü.
İlginize, sevginize teşekkür ediyor. Ve ben sizleri İl Başkanımız Özgür Çelik'le baş başa bırakıyorum.
Bu mücadelede hiçbir zaman yalnız değildir. Son sonuna kadar yanlarında olacağız, meydanlarda olacağız. Korkmuyoruz, yılmıyoruz ve biz sürekli buradayız. Başkanımızı yanımızda, sandığı önümüzde istiyoruz.
Merhaba Pendik, merhaba İstanbul, hoş geldiniz.
Başkanlarımız yalnız değildir. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Eylül'de değil Ali Koç! Haziran'da gidiyorsun! Ali Koç istifa, defol git!
Bu dava sadece Ekrem İmamoğlu'nun davası değil. Bu dava tüm Türkiye'nin, biz emeklilerin emekli olup halen çalıştığımız için biz buradayız. Biz sadece Ekrem İmamoğlu için değil, tüm Türkiye için buradayız. Çok teşekkür ederim.